Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Loadout oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda kimse yok, kendim oynayacağım. Şimdi Loadout'u belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuzdur. Hemen kısaca bir göstereyim. Şimdi ışıkma kısmı var arkadaşlar. Burada gündelik var işte. V S insanlar ortak robotlara karşı. Özel oyun yakında gelecek diyor. Rekabetçiyle daha benimki onuncu seviyede açılacakmış. Daha açılmadı benimki. Burada silah yapımı var. Sevdiğim bir şey arkadaşlar. Burada kendi istediğiniz gibi silahları yapabiliyorsunuz arkadaş-, arkadaşlar. İsim verebiliyorsunuz. Mesela Killer diye bir şey yapmıştım öyle. Özelleştireyim hemen. Burada işte demir nişanga, yarı otomatik, kundak, üç namlu, çift namlu, kafes, el bombası fırlatıcısı, altı namluya kadar gidiyor. Burada değişik değişik mermileri var. Ben böyle yaptım. Oyunda da zaten şu ikisini kullanıyorum genellikle. Şunu da yapmıştım öyle ilk başta. Hala duruyor. Sonra teçhizatlar var arkadaşlar. Teçhizatlar. Burada böyle level atladıkça silah yuvası açılıyor arkadaşlar. Ben saldırı derim birinde, ikincisine bir şey demedim. Mesela bunda Vahşette Şakır var. İkincisinde Killer'la Şakır var mesela. Bayağı gidiyor bu. Daha sonra kıyafetçi var arkadaşlar mesela. Burada böyle üç tane karakter var. Mesela Axel bir özelleştir diyelim mesela. Burada böyle sakal falan koyabiliyorsunuz da bunlar normal parayla arkadaşlar. Yani altınla. Bunu pa-, bunları para verip de yapabilirsin. Mesela I N M'ler var. Mesela varsayılan olarak bu arkadaşlar. Daha sonra seksenler dansı. Direnme. Gangam. For. Böyle güzel şeyler var arkadaşlar. Neyse, hani bayağı eğlenceli oyun. Siz de Steam'de ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Ben ortak robotlara karşı oynayacağım arkadaşlar. Maç aranıyor. Hemen buluyor zaten maçı arkadaşlar. Farklı oyun modları var. Onlar da Blitz, ölüm kapışması, hakimiyet, çıkarma, kaya matkabı. Hemen neler olduğunu söyleyeyim. Blitz'te bunu tam hatırlamıyorum. Hani yerde bir şeyler alıp yok. O bu, bu. Mesela bildiklerimi an-, anlatayım. Bununla adam öldürüp içine çıkan şeyleri toplayıp puan kazanıyorsunuz. Hakimiyette kontrol noktalarını ele geçiriyorsunuz. geçiriyorsunuz. Hani Team Fortress ikiyi biliyorsanız aynı oradaki mantık. Daha sonra kaya matkabı da çekici ele geçirip kendi bölgenize götürmeye çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz arkadaşlar. Olay bu. Kaya matkabı oynayalım. Zaten en çok tutulan şey kaya matkabıyla kontrol noktası bence. Oyunlar kısa sürüyor arkadaşlar genellikle. Hani yirmi dakikayı geçeceğini sanmıyorum. Hatta belki on dakika bile sürebilir.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Hemen şunu dövüşmek. Şöyle göstereyim. Ve başla. Ay yanlış yaptım arkadaşlar. Hemen gidelim. Ya ben mermimi göremiyorum ya. Burada değişik değişik silahlar da üretiyorlar arkadaşlar. Şu an karşı full bot. Ama şu an botlara karşı oynuyoruz da. Botlar da o kadar fena değil hani.
Direkt çekici aldım, ben gidiyorum. Botun oradan mı gitsek? Evet, şu an ben yönü şaşırdım ha. Tamam, biraz kara yandan ışık geliyordu arkadaşlar. Karardı biraz. Oh. Karşımda iki tane bot var. Ha, çekişleri arkadaşlar bu arada sadece böyle vurabiliyorsunuz. Hani silah kullanmak yok ya da el bombası. Ah, vuramadım. Böyle getirdiğinizde çekici ele geçirdin.
You have successfully captured the hammer.
Aşağıda anam.
The enemy has stolen the hammer.
Arkadaşlar sakın çekiciye fazla yaklaşmayın arkadaşlar. Yoksa tek hamlede oluyor böyle.
You have been smashed by the hammer. Your team has taken the hammer.
Canını azalttım ya, karşı takım bizim takım alır herhalde.
The enemy has dropped the hammer.
Aynı silah, benim silahın aynı sonunda da vardı arkadaşlar.
Your hammer has been returned.
Çekiç yoldaymış. Dediğim gibi arkadaşlar oyun gayet güzel. Mesela tarıtlar var böyle. Bunu istediğiniz mermiyi koyabiliyorsunuz. Mesela bu cam basıyor böyle. Burada bekleyelim biz ya da gide koyalım. Şöyle. Oyun dediğim gibi gayet eğlenceli. Yani isterseniz Steam'den bedavaya alabilirsiniz arkadaşlar.
Your team has captured the hammer. The enemy has stolen the. Your team has taken the hammer.
Hem kısa sürüyor oynaması. Böyle bir kafa dağıtmak için birebir birebir. İnsanlara karşı oynarsanız daha zor olabilir oyun. Ben o yüzden oynamıyorum insanlara karşı. İnsanlara karşı tam emin değilim.
Your team has dropped the hammer.
Aha, şey buradaymış ya. İnsanlara karşı olan da pek emin değilim de şey yapıyordunuz arkadaşlar. Sanırsam birbirinize karşı savaşıyordunuz.
The enemy has dropped the hammer.
Hoba.
Your hammer has been returned.
Aha, o aldı bak. Şuradan bir şey yap.
Your team has taken the hammer.
Sıkıyorlar arkadan.
Your team has dropped the hammer.
Ya arkadaşlar oyundaki yani sıktığınız mermiler size hasar veriyor ama takım arkadaşlarınıza vermiyor.
The enemy has stolen the hammer.
Mesela ben şöyle ateş edip yanına gidersem o şeyler bana zarar verecek.
The enemy has dropped the hammer. Your hammer has been returned.
Benim can azaldı ya. Can var mıdır buralarda? Gördüğünüz gibi biraz önce bana hasar verdi arkadaşlar ve öldüm.
The enemy has stolen the hammer.
Ve ölüm şekilleri de böyle arkadaşlar. Adam yanıyor, parçalanıyor, kolu kopuyor. Anam.
The enemy has the enemy has stolen the hammer.
Şu an benim önceliğim şu.
The enemy has dropped the hammer. You have returned the hammer.
Hop, tamamdır. Benim silah da burada, böyle yerden düşen silahları da alabiliyorsunuz arkadaşlar. O yalnız ben öldüm. Öldüm. Şöyle var şuradan sıkayım. Ha, ölmedim hala. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi arkadaşlar adam yandı, kül oldu. Bakalım götürebilecek miyim?
You have taken the hammer.
Hopa.
Successful hammer kill. Your hammer value has Increased.
Orada ay, öldüm.
The hammer.
Ah be, çıkamadım oradan ya bir. Tekrar gidelim. Şu an düşmüş durumda ama belki alan olur. Mustafa yazıyor.
The opposing team's hammer has been returned. The enemy has stolen the hammer.
Belki Mustafa'yla da biraz sonra video çekebiliriz. C S videosu falan.
Your team has taken the hammer. The enemy has dropped the hammer. Your hammer has been returned.
O şey diyor sanırsam. C S'de çok atınca da şey geliyor. Overwatch geliyordu sanırsam. Yani bu olmuş. Çok atınca da öyle şey yapıyordu. C S. Trollünü atıyorsunuz diye şey yapıyordu sanırsam. Bir Overwatch veriyordu. Çok iyi oynayınca da veriyor Overwatch. Daha ben şey yemedim öyle çok iyi oynamaktan ama arkadaşım yemiş. Başka bir arkadaşım. Kaçıncıyım? İkinciyim.
Your team has captured the hammer.
Öyle ama. Yalnız ben öldüm. Bir tuşuna. Oh. Anam. <laughs> Allah'ım. Aldım öldüm var ya. Bir saniye. Bir saniye bile değil hatta. Bana ver biraz.
The enemy has stolen the hammer.
Çalalım şunu da. Ve yanıyorum. Son güzel. Hemen şu şeydeki canı da alayım.
You have taken the hammer. You dropped the hammer. The enemy has dropped the hammer. Your hammer has been returned.
Normalde bu kadar uzun. Normalde bazen şu an, şu ana kadar bitiyor, bitiyordu bile arkadaşlar ama yani oynayış şekline göre de değişir.
Your team has taken the hammer.
Yani takım arkadaşlarınıza bağlı.
Your team has dropped the hammer.
Çekiniz, çekiciyi ne kadar hızlı götürmenize bağlı.
The opposing team's hammer has been returned.
Ona göre şey süresi değişiyor arkadaşlar. Ben şunu artık alayım doğru düzgün. Canı yenile.
The enemy has stolen the hammer. You have taken the hammer.
Bakalım inşallah yetiştirebilirim bu, bu sefer. Bir de arkadaşlar çekişte onun yanına pek yaklaşmamanızı öneririm. Çünkü onlar tam da bir bu sefer şansım yaver gitti de öldüm ya.
The enemy, the enemy has stolen the hammer.
Botlar çünkü tam şeyi biliyor, o çekici mesafesini biliyor.
Your hammer has been returned.
Direkt o mesafeye girdiğiniz anda öldürüyor sizi arkadaşlar. Yani çekiçle vuruyor.
Ama yine şey yaptım var ya, kaybettim. Çekici. Buna bakmayacağım bile. Ha, öldürsem ya. Sonradan sıkıntı çıkarmasın.
You have taken the hammer.
Şimdi takım arkadaşlarım ne yapıyor ya? Onu çözebilmiş değilim ben.
Successful hammer kill. Your hammer value has increased.
Kim almaya da uğraşmıyor sanırsam. Biri orada öyle duruyor.
The enemy has stolen the hammer.
Biri burada. Ve onun yanına yaklaşsam mı? Yaklaşmam ben onun yanına ya. Hiç risk atmayayım. Aa, burada bekleyeyim ben.
You dropped the hammer.
Onlar öldürsün.
You have taken the hammer. Your hammer has been returned.
Tamamdır.
You have successfully captured the hammer.
Süper. iki bin yüz. Bir tane, iki tane falan kaldı arkadaşlar. İlk kere daha şey yaparsak tamamdır. Getirirsek. Çekici.
The enemy has stolen the hammer.
Arkadaşlar bir de oyunda hani kaz-, oyunu oynadıkça şey geliyor arkadaşlar size. X P falan geliyor. Para da geliyor böyle bulut diye bir şey sanırsam.
Your team has taken the hammer.
Onlarla böyle silah falan geliştirebiliyorsunuz.
The enemy has dropped the hammer. Your hammer has been returned.
Sonra böyle günlük ödüller var arkadaşlar. Yani size kasa geliyor. Orada seçiyorsunuz kasayı. Genellikle bulut oluyor sanırsam. Hep bulut oluyor sanırsam. Hani para geliyor diyeyim size. O oyun parası ama tabii. Altın olandan değil. Oyunun sistem gereksinimleri de çok yok sanırsam arkadaşlar.
The enemy has stolen the hammer.
Çünkü ben bunu eski bilgisayarımda da oynuyordum. Ve kendime elektriği verdim. Kolum gitti şu an arkadaşlar.
Your team has dropped the, the enemy has dropped the hammer.
Oho.
Your hammer has been, your team has taken the hammer.
İyi. Bu geri dönmesin de. O götürsün, ben de buradan alayım. Ben de götüreyim bitsin. Mesela on bir dakika oldu arkadaşlar. Bitmek üzere oyun. Böyle kısa kısa öyle kafa dağıtmak için ideal.
Your team has capped, you have taken the hammer.
Bak, tamamdır. Bundan sonra yok. Benim canım da az biraz ama. Neyse. İnşallah yolda birileriyle karşılaşmayız. Yandık, can geldi biraz. Ve arkadaşlar sesim kısık gelse kusura bakmayın.
The enemy has stolen the hammer.
Gel ya yeter.
The enemy, you have returned the hammer. You have achieved victory.
Ve bitti. Kaçıncıymışım?
You have successfully captured the hammer.
İkinci. Zafer. Böyle hareket de yapabiliyorsunuz arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi bunda Gangnam Style varmış. Birincimizde.
Değiştirebiliyormuş da sanırsam. Daha sonra şeyi de göstereyim arkadaşlar, o X P gelme ekranını. Sonra videoyu sonlandıralım. Günlük ödül de var hatta. Onu da göstereyim. Böyle kasa geliyor mesela. Ortadakini seçeyim ben. iki yüz elli geldi şansıma. Bu değişebiliyor. Gördüğünüz gibi beş bin sekiz yüz iki oldu. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.